Selamlar. Barcelona'daki ikinci günüm. Şu an Park Güell'e geldim. Yine Gaudi eserindeyim. Dün e, hostele yerleştikten sonra önce Sagrada Familia'ya gitmiştim. Ardından Casa Batlló muydu? Herhalde ismi öyleydi. Sonra Casa Mila. Onları ziyaret ettim. Zaten akşam olmuştu. Şimdi bugün biraz daha erken uyandım. Ee, çıktım geldim Park Güell'e ama giriş bileti bulamadım. Parkın çevresini geziyorum ben de. Belki yarın için veya öbür gün için alabilirim. Sagrada Familia için de bilet aldım bugün. Ona da yarın gideceğim. beş çeyrek gibi oralarda olmam lazım. Hatta bayağı fazla da para vermiş olduk. Normalde on yedi euroya falan bu iş çözebilecekken biraz pahalıya patladı. Tabii audio guide falan var içinde, yirmi sekiz euro oldu. Şöyle arkamda Gaudi'nin evi var hatta. Gaudi ev müzesi diye. Çıkıyorum bilmiyorum. Şurada bir yürüyeyim hatta. Çok değişik fotoğraflık bir yer zaten. Hatta hanım ablamız da müziğiyle eşlik etsin bize. Böyle enteresan bir yer. Kamerayı çevireyim hatta. Cüneyt Özdemir iki. Şimdi girelim. Şuradan bileti sorayım da sonra merkeze gideceğim. Merkez tabii benim için merkez. Sonra Picasso Müzesi'ne falan gidebilirim. Veya Montjuïc, Montjuïc mi nasıl okunuyor? Oraya doğru gidişebilirim. Bilmiyorum, biraz rastgele takılalım.
Yo vi, yo era un gitano. Yo era de tristeza por ti, que no me da ese hombre. Yo era de tristeza, va tirando por la calle como un pobre vagabundo. Qué pena me da ese hombre. Yo era de tristeza. Pena, penita, pena, penita, pena, penita, como lo siento yo. Pena, penita.
Barcelona maceram devam ediyor. İkinci günde bitireceğiz. Az kaldı. Şu an saat yedi buçuk falan olsa gerek. Şimdi Montjuïc. Herhalde okunuşu böyle. O tepeden doğru aşağı doğru iniyorum. Burada teleferikle geldim. Ne yaptım? Sagrada Familia'dan sonra, bilet aldıktan sonra ilk Park Güell'e gittim. <laughs> Orada da bilet bulamadım. Yani biletsiz gezilebilen yerleri gezdim artık. Picasso Müzesi'ne gittim. Bayağı da yorulmuştum. Aynı zamanda dinlendim orada. Sonra Picasso Müzesi'nde epey bir Pablo burada ne yapmış, ne anlatmaya çalışmış diye düşündükten sonra bir dakika metro tabelasına bakıyorum. Sollanmıyor. Buradan devam. Gerçi Picasso Müzesi'nden önce yakınlarda park vardı. Hatta Zafer Anıtı var. Orada takıldım biraz. Orada takıldım. Dinlendim. Picasso Müzesi'nde gezdim. Bir ara oturdum. Bayağı bir yarım saat dinlendim. Yorulmuşum. Bir de tabii sıcak havalarda ben hemen müzelere kaçmaya çalışıyorum zaten. Genel bir taktiğim.
İyi de oluyor. Ama yine de güneşi yedim bugün. Picasso Müzesi'nden çıktım. Oradan sahil yakın zaten. Sahile geçtim. Sahile geçtikten sonra da hemen planımda teleferiğe binmek vardı. Teleferikten hemen dedim Montjuïc'e gidelim. Montjuïc diye okuyorum gerçi. Ben Montjuïc herhalde kadın öyle söylemişti. Bileti veren kadın. Montjuïc'e geçerim. Orayı da gezerim demiştim. Montjuïc kapandı gerçi. Saat altıda kapanıyormuş. Biraz erken tabii kapanışlar. Şimdi bakalım, metroyu arıyorum şu an. Aşağı doğru iniyorum. Gidebilirsem bir daha bu. Tepesi olması lazım. Böyle Luna Park, Luna Park falan var üzerinde. Görebilirsem orayı göreceğim. Gidemezsem bakalım, ayarlayamazsam merkeze takılırım. Doğaçlama bir şey yaparız.